Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Benjamin Rollheiser'ın yakında Benfica'dan ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe, Santos, Botafogo ve Galatasaray ile birlikte Arjantinli orta saha oyuncusunu almak isteyen kulüplerden biri. Portekiz medyasındaki bilgilere göre Rollheiser'ın önümüzdeki günlerde Benfica'dan ayrılması bekleniyor. Brezilya kulüpleri Santos ve Botafogo ise öne çıkan adaylar. Türk devleri Galatasaray ve Fenerbahçe'de orta saha oyuncusunun hizmetlerini güvence altına almakla ilgilendiklerini ifade ettiler. Benfica satmaya hazır. Galatasaray ve Fenerbahçe transferde karşı karşıya. İki ezeli rakip transfer çalışmalarını son gaz devam ettiriyor. Sağ kanat için yirmi dört yaşındaki futbolcuyu transfer etmek isteyen iki kulüp teklif yapmaya hazırlanıyor. Record'daki habere göre iki ezeli rakip Benfica forması giyen yirmi dört yaşındaki sağ kanat Rollheiser'la ilgileniyor. Güncel değeri on milyon euro olan Arjantinli futbolcunun Benfica ile kontratı iki bin yirmi dokuzda bitiyor. Benfica'da bu sezon on sekiz maçta süre alan Rollheiser bir gol bir asist yaptı. Benjamin Rollheiser iki bin doğumlu. Arjantinli bir profesyonel futbolcu. Sağ kanat pozisyonda oynuyor ve şu anda Portekiz'in Benfica takımında forma giyiyor. Rollheiser River Plate ile profesyonel çıkışını Copa Argentina'da gerçekleştirdi. Burada oynadığı süre boyunca özellikle genç takımlarda etkileyici performanslar gösterdi. iki bin yirmi ikide River Plate'den Estudiantes'e gitti. Bu dönemde de dikkat çekici performanslarla kendisini göstermeye başladı. Ocak iki bin yirmi dörtte Benfica'ya kiralık geldi. Ardından Haziran iki bin yirmi dörtte Benfica ile iki bin yirmi dokuz yılına kadar kontrat imzaladı.